İşte böyle Fehmi'ciğim. Bütün gün yazdım, artık bitireyim. Sen de bana yaz, olur mu? Komşulara selam ederim. Rukiye.
Ne yazdı var ya, destan yazdı, destan.
Ya yazsın ya, ne güzel.
Heh. Ahmetciğim.
Anneciğim.
Canım benim. Ya senden bir şey rica etsem. Şimdi bu mektubu.
Söyle anneciğim. Ha.
Ay şu şöyle ben zarfa koysam da.
Tamam.
Hala yazdığın adresi bende. Şeyde hafızamda yok da. İşte üşendim de bakmaya adres defterinden. Sen bir sana zahmet adresi yazıp babana gönderir misin postaneden?
Tabii anneciğim, ne demek, tabii ki.
Heh, hadi bakalım.
Tabii ki.
Ay kuzum benim.
Gönderirim ben.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim anneciğim.
Oh, ben şimdi gidip işlerimi halledebilirim.
Ben vereyim mi?
Bildiğin yapıştırdı ya. Yapıştırmamış olsa bir bakardık ne olmuş ne bitmiş diye.
Yapıştırdı ama arkasını yazmadı. Yani açtıktan sonra başka bir zarfa... <clears throat>
Ay, şu alayım da şuradan.
Başka bir zarfa koyarız.
Ne yapıyorsun?
Çağatay açma.
Yapma, ayıp ayıp. Ya Çağatay.
Ne yapıyorsun?
Merak ediyorum abi.
Bekle.
Çağatay çok ayıp ya.
Evet. Şşt, kapıyı tut.
Aynı zarftan.
Sevgili Fehmi'cim. Nasılsın, iyi misin? Bizi soracak olursan biz iyi.
Nedir be tıkır tıkır tıkır?
Yavaş, yavaş, tamam.
Açamadım. Ne oldu?
Fehmi'cim.
Ayıp ya.
Allah Allah.
Aa, Rukiye teyzenin mektubu.
Geç şöyle geç. Başımın ucunda.
Benim hakkımda bir şey yaz.
Başlayamadık ki.
Hadi çabuk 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 çıkacak mutfaktan hadi.
Sevgili Fehmi'cim.
Nasılsın, iyi misin? Bizi soracak olursan biz iyiyiz. İstanbul biraz soğuk. Sabah kalktım, sobayı yaktım, çay demledim. Çocukların kalkmasını bekliyorum. Sen kaçta kalkıyorsun? Ben yaşlandıkça daha da erken kalkar oldum. İnsan herhalde kalan zamanı uykuda geçirmek istemiyor. Gençler öyle mi? Fosur fosur uyuyorlar vallahi. Özellikle Çağatay'ın uykusu evde bazen kavga konusu oluyor. Abisi geç kalktığı için ona çok kızıyor. Gördün mü? Bana bak. Bak, boşu boşuna benimle kavga ediyorsun. Annem de sıkıntıdan bak şişmiş. Bunu babama anlatmak zorunda kalıyor. Üzülmüş kadın. Üzme kadını.
Beni mi şikayet ediyor?
Evet.
Beni mi şikayet ediyor?
Kimi şikayet ediyor?
Okuduğunu anlamıyorsun sen daha.
Hadi çıkacağım. Devam et.
Sen de okuduğunu anlamıyorsun. Sen onu yorumlamaktan aciz.
Hadi.
Devam et.
Konuşmuyorlar şimdi. Aslında ben de kızıyorum Çağatay'a.
Devam.
İnsan vakitlice kalkar, işine gücüne bakar.
Evet.
Gördün mü? Aferin Deniz.
Vallahi zarfı vururum kafana.
Aferin Deniz. Ne doğru söylüyor çocuk. Aferin.
Tamam.
Gördün mü?
Koca adam oldu, evlendi ama hala küçük çocuk gibi. Ahmet'in dükkanı olmasa başka yerde.
Sessiz okumadın Çağatay abi.
Ha? Gelin de başta iyiydi. Her işe koşturuyordu, yemekler yapıyordu. Şimdi o da geç kalkıyor. Kalkınca da saçı, makyajı, giyinmesi bir saat.
Oh, <laughs> Ameli nasibini almışsın sen de.
Ya ben o kadar oyalanmıyorum ki.
Ay Çağatay abi okusana hadi hadi, çok heyecanlı oluyor.
Suna da hala bizde kalıyor. Bu yıl üniversiteyi bitirmesi lazım ama onun aklı fikri gezip tozmakta.
Ya gülmesene.
Ah bak, bizim solcu Nevzat yok mu?
Hı.
Onunla da arkadaş olmuşlar. Yok mok dedim ama dinleyen kim? Alıştım da pek kızmak istemiyorum. Kızım gibi oldu. Keşke biraz derslerini çalışsa ne iyi olacak.
Nasıl olsa benim hakkımda yazmamıştır.
Şimdi bir de kuzeni geldi. Deniz. Bir görsen nasıl rahat ama hiçbir şeyden de geri kalmıyor. 8 yıldır üniversiteyi bitirememiş. Akıllı çocuk aslında ama bence hayata atılmaktan korkuyor. Ne güzel anası babası bakıyor nasılsa. Ah, bunu da sana söylemiş, çok iyi söylemiş.
Neyse hadi öbür sayfada benimle ilgili bir şey yazıyor mu? Onu oku çabuk. Hadi.
Kesin yazıyordur.
Gülden'le Ahmet'i sorarsan onlar da iyiler. Bu ara biraz kavgaları arttı gibi. İki çocuk ağır geldi galiba onlara. Gülden bildiğin gibi işe gidiyor geliyor. Vallahi Fehmi'ciğim ben hala ne iş yaptığını da anlamadım.
Ya, dergide çalışıyorum ya.
İşim var diyor ama gündüz vakti birden geliveriyor. Çocuklar bir anneannede bir babaannede karışsan dilleri pabuç kadar oldu hepsinin. Gelinlerin arasında bir iyi bir gergin. Çok üzülüyorum.
Gülden tabii kıdemli gelin. Ameli gelince bir kıskandı. <laughs> Öbürü de Avrupa'da büyümüş. Bazen ders verir gibi konuşuyor. Aslında bir çocuk da o doğursa çok iyi olacak. Biraz olgunlaşacak ama hiç niyeti yok gibi.
Yalnız herkese ne giydirmiş ya. He? Ben hariç tabii. Annem beni ayrı sever.
Ahmet'imin de yüzü gülmüyor bu ara. Kardeşiyle kavgalı, çok üzülüyorum. İşleri iyi mi, evinde mutlu mu hiç bilmiyorum. Hiç konuşmuyor, anlatmıyor. Onun asabi halleri çok üzüyor beni. Ne oldu?
Tamam bırak okuma tamam.
İşte böyle Fehmiciğim.
Tamam bırak, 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 bırak. Bırak Çağatay.
Bütün komşulara selam.
Tamam boş ver okuma. Annem ne güzel anlatmış değil mi? He? Bir bir. Eksiksiz. Ne güzel anlatmış. Bizim bu mektuptan çıkaracağımız dersler var. Millet, herkes kendine çeki düzen verecek. Artık. Şu dakikadan itibaren. Sadece annemi üzmemek adına değil ha. Biz galiba bu aralar birbirimizi çok üzmeye başlamışız. Tabii.
Aa, günaydın.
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 Günaydın canım. Erkencisiniz.
Ne yapalım? Kalktım, sobayı yaktım. Bu işler hep sana kalıyor diye.
Ha.
Ben de kahvaltı hazırlıyorum. Birazdan Ahmet abiler de geliyor.
Ha.
Geldiler.
Ha. Hadi bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Günaydın Ameli, nasılsın?
Günaydın.
İyiyim Ahmet abi.
Anneciğim.
Canım. Oh, iyiyim, iyiyim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Anneciğim bak dur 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 çekil bekliyorum.
Ay. Aldım.
Poğaça aldık, börek aldık anneciğim. Çok sıcak ha, dikkat et.
Aman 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 çok teşekkür ederim.
Dur.
Ameli şunları da vereyim mi?
Tabii ki ben de kahvaltı hazırlıyorum.
Ha sana yardım edeyim anneciğim.
Ellerine sağlık.
Ben yaparım, sen büyüğümsün.
Olur mu canım, beraberce daha çabuk yaparız değil mi? <laughs> Alayım anneciğim onları bak. Hemen getireyim. Geliyorum.
Yakışıklı.
Abi.
Aslan parçası.
Kime çekmişim?
Ha, bir çek. Ne haber?
<laughs> İyi ne yapayım ya? Sobayı yaktım ama bizim ilave odun almamız lazım. Çünkü bu kadar odun kış çıkarmaz.
Tamam tamam. Ben hallederim onu bugün.
Süper.
Bana bak.
Koçum benim be.
Barıştınız mı siz?
Aşk olsun, biz küsmedik ki. Abi kardeşiz ya. Küsülür mü? Arada yapıyor işte. <laughs>
Ya buna küsülür mü anne? Böyle tatlı bir adama küsülür mü ya böyle tatlı bir adam?
Allah Allah.
Arada yapıyor. Sen onun kusuruna bak. <laughs>
Koçum benim. Özlüyorum bir de ben bunu, özlüyorum.
Şurayı koyabildin mi?
Günaydın.
Aa, yok artık bugün herkes mi erkenci?
Ay okula gideceğiz yenge.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben artık benim de okula gitmem lazım. Bu sene bitiriyorum. Rukiye'ye söz verdiğim gibi yani. Hadi kuzen gidelim.
Görüşürüz.
Tamam, kahvaltı etmiyorsunuz, anladım ben onu.
Yok yengeciğim.
Ha, hadi bakalım, Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkür ederiz.
Bana bak, biz ne yapalım, kızlara yardım edelim mi ya?
Evet, evet. Hadi gençler iyi dersler.
Teşekkür ederiz.
Geldim ben de geldim.
Kızlar.
Size afiyet olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
Hadi bak.
Ahmetciğim sen şey yaptın mı ya? Bir mektup verdiydim ya ben sana, onu atmadım, atabildin mi?
Evet. Ha yok, postane açılınca atacağım anne.
Ha, sen onu bana versene ya, bir şey geldi aklıma da onu şey yapayım, yazayım, ekleyeyim ona.
Ha.
Heh, canım benim sağ ol. Ne güzel de yazmış.
Gençler.
İnşallah da hep böyle kalırsınız.